Mucizeye bak. Gemi sularla yükseliyor. Baba oğlunu gemiyi yanaştırıyor, oğluna bin diyor. Allah'ın sözünün hakikati ortaya çıkıyor. Oğlan diyor ki se'avi ila cebelin yasimuni minel ma. Ben daha yukarılara çıkarım. Evet, su buralara kadar geldi ama ben daha yukarılara çıkarım. Beni dağlar sudan korur. Ya babanın hiç deniz olmayan yerde haberini verdiği olay gerçekleşmiş, gök sularını coşturup bırakmış, yer kaynatıp çıkarmış. Bak yani hiç olmasa bunu gör, değil mi? Babasına olan imansızlığı görmediğinden olsaydı görünce hemen iman ederdi. Kafirlerin imansızlığı göremediklerinden, tam seçemediklerinden değil, çok iyi gördükleri, seçtikleri, belledikleri halde tenezzül edip Cenab-ı Hakk'ı tanımaya yanaşmadıkları içindir. Yani düşünün ki şimdi hocasıyla karşılaşıyor pazarda, görmemiş gibi yapıyor. Ya şimdi hocayı görsek gideceğiz, işte elini öpeceğiz falan. Bir soracak nasıl ödev şu bu. Ne muhatap olacaksın? Okulda zaten habire görüyoruz yüzünü. Yani görmezden geliyor. Ama tut ki hoca onun gördüğünü çok iyi biliyor. Ne kadar incitici olur. Şimdi alemlerin Rabbi beni tanı, ben seni yarattım ve beni keşfedebilecek öğrenme becerisiyle yarattım seni. Beni fark ettiğini biliyorum. Görmemiş gibi yapma beni. Bu muameleyi ömrü boyunca çok iyi bildiği, fark ettiği göklerin ve yerin yegane yaratıcısı, eşi benzeri olmayan Allah'a inatla yapmayı sürdürerek ölen kimseler. İşte cehennemlikler bunlar. Ne dedi Hazreti Nuh Aleyhisselam? قَالَ لَا عَاصِمَ الْيَوْمَ مِنْ اَمْرِ اللّٰهِ. Bugün Allah'ın emrine karşı hiçbir şey seni koruyamaz. Dinlemedi. O ciğeri nasıl yanıyor ki? Tuttu Cenab-ı Hakk'a yalvardı. Ya Rabbi benim oğlum var ya dedi, konuya böyle girdi. İşte tam biziz yani. Tam bizi anlatıyor. Bizim halimiz bu. Ama şunu unutmamalıyız ki bu yüklenmiş bir sevgi. Yani yaratırken Cenab-ı Hak bir de evlat sevgisi yükleyin diyor. Sistemimize yükleniyor. O yüzden çirkin de olsa seviyoruz, uzun da olsa seviyoruz, kısa da olsa seviyoruz. Ne olsa, çünkü onun sevgisi yükleniyor. Onunla olan ilişkinin senin babanla olan ilişkinden bir farkı yok. Aynı ilişki biçimi. Kovalent bağ yani. Bu tarafıyla bu tarafın bir farkı var mı? Yok. O sevgiyi bu tarafa duymuyorsun. Yani ona bir şey olduğunda ölüp diriliyorsun ama yukarıda bir şey olduğunda e yaşı geldi yani. Çok acıyor mu? Çok Allah'ım çektirmesin. Yani öyle ölüp ölüp dirilmiyorsun. Aynı bağ ile bağlısın halbuki yukarıyla. Demek ki bu sınavın bir parametresi, sınavın bir işleyişi.